Gördüm, gördüm. Sen de beni gördün mü? Gördüm. Uf.
Selamun aleyküm, adım Azrail. Kes lan sesini, seni gidi Kamil.
Size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftihar ederim. Bu, büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Görüyorsunuz, ailem iyi ailedir.
Hoş geldiniz beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Bugün gene efsane bir oyun oynayacağım. Gördüğünüz üzere üstümde gümüş bir elbise var. Tabii ki de kartal altın sarısı sırt çantam görüyorsunuz. Şimdi, şimdi haritayı boşaltma zamanı arkadaşlar. Bu gördüğünüz kişilikle. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. I love you dostlar. Herkese merhaba. Tek bacak Recep'ten uçuş moduyla ilgili bir görsel izliyoruz. Buna tek bacak Recep de diyebiliriz. Neyse hemen dalışa geçelim. İnenleri gördüm, inenleri gördüm. No sıkıntı, no sıkıntı, inenleri gördüm. Hemen hemen bir kar, kar bulduk işte, şansımız. Kar bulduk hemen. üç seviye kaskımızı da bulduk. Şunun yerine keleş alsam benim için daha avantaj olur diye düşünüyorum. Neredesiniz? Neredesiniz? Kuzucuklarım. Gördüm, gördüm, gördüm. Sen de beni gördün mü? Sen de beni gördün mü? Ben seni gördüm ama. Bak buradaymışım bak. Bak buradaymışsın ama bak. Bak sak saklanırsan, saklanırsan çok üzülürüm ama bir de çok çok ayıp olur biliyor musun? Çok çok ayıp olur. Bak gördüm mü? Yok, görmemişim. Ama bir, bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Ne taraftan geliyor? Şu taraftan geliyor gibi bir bakalım. U du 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 sürprizleri severim. Sürprizleri severim. Ne güzel bir sürpriz bu böyle. Ne güzel bir sürprizsin sen öyle. Sürpriz yumurta. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Hemen bir drop bakalım arkadaşlar. Drop bulabileceğiz mi?
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Kurşun ata ata biter, gide gide biter. Cezaya biter, aldırma aldırma, aldır.
Ben yıkılmam! Aç kalırım!
Gönül aldı.
Belki ölürüm.
Gönül aldı.
Asla yıkılmam.
Şu an drop lazım. Uçak, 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 uçak da yok. Uçak da yok arkadaşlar. Gerçekten. Uçak da yok. Şöyle bir gezinelim bakalım etrafı. Dın dın. Oo, drop, drop dibimize düşmüş. Drop dibimize düşmüş ve haberimiz yok. Onu, onu, onu al, almasın kimse. Sakın almasın. O benim, o benim dedim sana. İlla motosikletli adam bayılttım. Yani illa sen drop'u, ben sana kimse almasın dedim. Aldın mı? Aldıysan kötü çünkü. Aldın mı? Hemen bakacağım şimdi. Almış mısın, almamış mısın? Uuu, uuu. <laughs> Tam alırken, alırken üzgünüm. Üzgünüm. Alırken gitmiş. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz. Efsaneyi aldım. Efsaneyi aldım. Şu an, şu an siz düşünün. Kalan elli üç kişi bu saatten sonra siz düşünün yani, ben düşünmem. Onu söyleyeyim. Bu saatten sonra siz düşünün derim yani. Bir de, bir de çanta bulsaydım, üç seviye çantam bulsaydım. Aha. Ne yapıyorsun orada? Orada ne yapıyorsun? Uuu. Orada ne yapıyorsun dedim, daha hala koşmaya çalışıyorsun ya. Orada, orada ne yapıyordun sen? Gitme dur. Dur gitme. Gitme dur. Ne olur dur gitme. Gitme, şöyle bir çantana bakacağım sadece. Hı hı hı. Çok çok iyi de bir şey değil. Çok iyi de bir şey değil. Evet, başka başka başka. Şurada bir şey mi gördük? Yo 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 yo. Hemen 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 başkalarına bakalım hemen. Hemen hemen hemencik. Şu an var ya, hava da çok güzel, görüyor musunuz? Tam pikniklik hava. Tam pikniklik hava gerçekten.
Uuu, hemen sıkmaya başladılar hemen. Bir saniye, bir, bir pozisyon alabilirsem. Pozisyon alabilirsem sana hemen yetişeceğim. Gördüm, gördüm, gördüm. Gördüm, hiç kımıldama, gördüm. Gördüm, hiç kımıldama lütfen, lütfen. Çünkü güzel bir poz vardı. Güzel bir pozdu, lütfen kımıldama.
Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan?
Nereden sıkıyor bunlar ya? Uf. Gerçekten kötü sıkıyor. Geldim. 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 Düştü. Düştü, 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 düştü. Düştüm. Tam bir canımızı yapalım. Canımızı bir yapalım şu an. Kendimizi bir garantileyelim. Garantileyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an, şu an heyecan dorukta çünkü adam sayısı azaldı ve, ve çorba vakti gelecek mi gelmeyecek mi? Bunun için hala şüpheliyim. Şüpheliyim arkadaşlar. Bir silah sesi duydum gibi ama yanlış mı anladım? Şurası yüksek. Buradan gözleyebilirim diye umuyorum. Ben şöyle bir gözlem yapalım. Gözlem yaptık yaptık arkadaşlar. Şu an gözlemlerimizde yanılıyor muyuz? Aha gördüm. Aha gördüm. Gördüm ve headshot attım. Gördüm ve headshot attım. O yanlış yere bakıyordum. Bak sen bu tarafa bakmak zorundaydın. Şu an sıkayım mı sıkmayayım mı? Sıkayım mı sıkmayayım mı? Ama sen şu an lobiye dönmek istiyorsun değil mi? Tamam. Tamam. Ya da arkadaşını bekliyorsun. O da, o da olabilir. O da olabilir. Çünkü sen biraz bekle. Sen biraz dur orada. Arkadaşın kurtarmaya gelmesin. O orada değil mi? Tamam, o orada. Arkadaşın nerede? Neyse sen, sen bir git, şöyle bir on oldu. on oldu çünkü kafamı karıştırıyorsun. Bir yerden bir ses geliyor ama nereden? Nereden geliyor ses?
Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Hiç kaçma. Vurdum on bir. Vurdum on bir. Tam tam içeri giriyordu. Seni de gördüm. Seni de gördüm. Seni de gördüm. Seni de gördüm. Loot diyor. Of, on iki. on iki lootlarken on iki. Lootlarken on iki. Tek attık ona da arkadaşlar. Ona da bir tek. Şarjımızı değiştirelim. iki kişi kaldı. Son iki kişi. Son iki kişi. Leş on iki. Son iki kişi kaldı. Son iki kişi neredeler? Gördüm, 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 gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Gördüm, ağacın orada. Ağacın orada gördüm. Gördüm. Uf. Uf. Headshot. Headshot. Kafaya headshot. Tam o bana, ben ona doğrulttum derken T T'ye bastım. T T'ye bastım. Headshot. Son bir kişi arkadaşlar. Son bir kişi. Şu an on üç leş var. Son bir kişi kaldı. Heyecan dorukta. Neredesin dostum? Neredesin, göster kendini. Şu an ben de açık hedef miyim diye düşünüyorum. Bakalım, bekliyorum. altı tane kurşunum var. Tek adam var. Şu an pusuyor. Nerede pusuyorsun dostum? Hadi. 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 Ya sana ya bana. Yani bunun başka açıklaması yok. Şu an ya sana ya bana. Ya sana ya bana dostum. Bekliyorum. Bekliyorum. Nefes dahi almıyorum. Bak, bekliyorum. Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Oo.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?
Diğer videoların devamı için kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.